Evet arkadaşlar.
Evet, evet.
Bugün özel bir şekilde
De.
dans ders yapacağız. Evet öğretmenim, böyle ayaklar çizeceğiz ama çok uzunlar. Ama şöyle. Annem maskeleri açar mısın? Şu an çok
Ama ders yapıyorsun şu anda.
Anne, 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 at, beş,
maskeleri açıp dersi karar.
Canlı derste çizgi film izlenmez.
Ha. Peki annem, ben ders. Anne ben de çekil.
Bakayım daire.
Ay daire değil, bu bir kare.
Ama daire.
Ama o daireye benzemiyor şekil. Şimdi bir daire annem. Daire, daire şeklini istiyor. Kabisli şekiller. Evet öğretmenim. Bugün kuşların kanatlarını vida, vida demişsin çiz. İlk önce şuradaki benzeyen yuvarlak başlıkta bir şey çiziyoruz. Evet, evet öğretmenim. Öğretmenim, kamerayı açın.